Fiko, panik, fısıltıyla. Diyorum ya. Fiko. Arkadaşım, gitti. Onu öldürecek. Bizi de öldürecek. Kadın, şaşkın. Ne Fiko'su? Müzik yükselir. Erkek, öfkeyle. Beni hayal kırıklığına uğrattın. Kadın, titreyerek. Benim yüzümden oldu. Benim yüzümden diyor. Kısa sessizlik, gerilim. Erkek, tehditkar. Allah yarattı demem. Yakarım. Kadın, panik. Ne oldu? Ne yapacaktınız? Paraları mı bölüşecektiniz? Erkek, soğukkanlı. Her şey düzelecek. Geri kalanla ben ilgileneceğim. Kadın, yalvarır gibi. Abla, anlar mısın? Kadın 2, sert ama sakin. Ah, sen bana güvenebilirsin. Her şeyimi biliyorsun. Ama ben senin hakkında ne biliyorum? Sana neden güveneyim? Müzik yavaşlar. Erkek, tehditkar, fısıltıyla. Bu akşam birbirimizi daha yakından tanıyacağız.